Gümüşhacıköy ilçemiz Kabaoğuz Köylerinden Pusacık köyün yaylası olan Gökçukur yaylasındayız. Şimdi yaylada iki tane hanımefendi var. Bunlar birisi kaynana, birisi gelin. Benim halam oğlu bunlar. Şimdi hala seni kameraya çekiyoruz. Kamera biraz yaklaş. Sen kimsin, nesin? Bir kameraya doğru konuş bakayım.
Ne konuşayım lan?
Sen kimsin? Kim derler sana köyde?
Sen kimsin? Şimdi?
He?
Çuluğun Şerfe.
Şu şefre derler sana.
Ya.
Senin beyin adı ne?
Hacı Mıstık.
Hacı Mıstık, Hacı Koca Mıstık. Öyle mi?
Hacı Hoca Mıstık.
Bu gelin mi sizin? Gelin mi bu?
Gelin.
Bu meşhur olmuş, şuraya çıkmış ellem, öyle mi?
Ya şuraya çıktı.
Sen oraya da konuşsana, şuraya da meşhur.
Konuşmam daha değil ya.
Bu bizim halaoğlunun hanımı. Rahmetli Şaban'ın. Sen kamera sende.
Yok tamam burada.
Konuş bakayım, konuş bakayım.
Yok ben konuşamam hadi.
He? Ya bir şeyler de ya.
Sen konuşma ya, ben bir şey diyemem. Sen konuş.
Öyle mi?
Ya sen konuşma ya.
Ben ortam yapayım o zaman.
Ne yapayım?
Bu ev kimin şimdi arkadaki ev? Yaylada ev mi yapıyorsunuz siz?
Evet.
Öyle mi?
Tamam yırtız kardeşim.
Niye küçük yapıyorlar şey evi?
Tadilattan dolayı.
Tadilat mı yapıyorlar?
Evet, normal halde tadilat yaptığım için bu boyutta zaten yani.
Kameraya şu adam ustayı al bakayım nasılmış bir çek çabuk. Çalışanlar, onlar kim onlar? Kim o çalışan kim mesela?
Evet, ustamız da bu.
Usta ismi ne senin usta?
Benim mi?
Ha.
Ramazan.
Ramazan o, Ramazan. Ramazan çalışıyor, meşgul arkadaşa de. Şey, arkadaşa bak arkadaşa. Lan! Adam takıldı oraya. Tamam tamam.
Buyur seni dinliyorum.
Ha.
Burası Gökçukur Yaylası. Çalışmaya çalışıyoruz ama Ali abiden bir fırsat bulamıyoruz. Ses çıkmasın diye bak matkabı susturduk. İspireli susturduk. Bir zahmet müsaade ederse çalışacağız.
Kamera çekiyor lan. Kamera çekerken çalışma ne olacak? Tamam sen geç şu arkadaşa yönel şey. Yanaş biraz. Arkadaş tanıt kendini.
Neden göreyim? Ben de Şaban'ın damadıyım diyor.
Ben Şaban'ın damadıyım.
Şaban kim?
Saracıklıyım.
Şaban kim? Şaban'ı sen biliyorsun, ben biliyorum. Orada kim bilecek? Kim derler Şaban'ı?
Koca Mıstık'ın oğlu Şaban'ın rahmetli <laughs>
Koca Mıstık'ın oğlu rahmetli Şaban'ın ben damadıyım. Adı ne?
Aynen, aynen. İsmim Erdal, soyadım Akbıyık.
Ha.
Saracık'tan İskender'in oğluyum.
Saracıklıymış burada, buraya damat gelmiş. Öyle mi?
Aynen.
Gel gel gel. Gel bunların çekesi açıldı gel. Hala ne diyeceksin hadi.
Ne diyeyim lan?
Hala bir şeyle de bak.
Ne diyeyim lan?
<laughs> Gülüyor ya.
Ne bileyim ben.
<laughs> Bir şey de ya.
Kalem oralara bir yere mi?
Ne diyor adıma biliyor musun?
Yayla nasıl yaylada?
Bana bir telefon al diyor.
Nasıl iyi işte biliyor musun?
Koca adıma buna.
Sen şimdi yaylada tedavi mi oluyorsun yani? Burası iyi mi geliyor havası?
Hava alıyor tabii.
Havasını da alıyorsun öyle mi?
Ya.
Yaş kaç?
85.
85. İyi maşallah. İyi getirmişsin işi.
Ne oldu Özer?
Bu gelin niye utanacak böyle ya?
Ne bileyim ben.
Şu merdivende.
Gel, gel böyle gel. Gel bana doğru gel. Sana kim diyorlar köyde?
Kongan İsmail'in karısı.
Tongalı İsmail'in karısı. İsmail'in bu Yunus'un annesi mi oluyor?
Evet.
Ha, siz arkadaki şey sizin değil mi?
Evet.
Sen şimdi kamerayı arıyorum ben tabii. İsmail amca da eski güreşçilerden değil mi?
Evet, yedi tane, tabii yedi tane pehlivan yani.
Pehlivandı değil mi o? Benim onda eski resimler var. Güreşirken bana çok eski bir resmi ulaştı, siyah beyaz. Şimdi oraya seni çekeceğiz ve kameraya vereceğiz.
Lan, çekici lan benimle Yunus.
Seni herkes seyredecek. He?
Yunus görmedi.
Lan Yunus! Gelsene buraya! Sırt buraya gel!
Yunus çekici benimle.
Sırt! Çabuk çabuk gel buraya.
Annem oğlum diyor çekici benimle diyor ya.
Oğlum çabuk lan çabuk. Yunus kızar bana diyor. Lan Yunus kızar mı? Gel buraya.
Böyle bir şey görmedim ben yavrum.
Gel bana gel.
Bir başka yerlere giderken oturardım.
Şöyle yana. Evet, Yunus'un annesi Yunus da verdi.
Lan bir şey yok onda ya.
Ateş Bey de burada.
Tövbe.
Bizim bölgemizin eski pehlivanlardan Tongalı İsmail lakaplı İsmail Çelik'in hanımı, bu da oğlu. Bunlar bu yaylada arkadaki bunların. Annen diyor ki ben diyor Yunus bir şey demiyor diyor. Konuşamam diyor. Konuşsun mu?
Yok canım bir şey yok.
Ne konuşayım ben canım?
Sen söyle, sen söyle, söyle cevabını versin annem.
He.
Bak, bak yavrum şimdi
Şimdi yazın kışın burada mı duruyorsun? Nasıl oluyor?
kışın durmuyor canım. Yazın durmuyor.
Yazın duruyorsun. Köye gidiyorsunuz.
Köye köyden geliyor.
Mal var mı?
Var.
Kaç tane?
Sattık azaldı, üç şey kaldı.
Üçücük ya. Geçen öyle diyor. 12'cük diyor. 12'cük. 12 <laughs> tane.
Olsun.
8, 27 tane torunum var.
O bize yeter.
He?
27 torun.
27 torun sahibisin.
Ay maşallah.
Ay maşallah. Yaş kaç?
80.
79, 79.
79-80'e bir sene var.
Bir sene var.
İyi, hiç de göstermiyorum ha.
Bak diyecek pehlivan karısı.
<laughs>
Herkes öyle diyor. Nasıl iş bilen anlamıyor.
Yani pehlivan hanımı olmanın avantajı mı bunlar?
Tabii.
Yani oradan geliyor. Yani sağlıklı.
Hayır yine de tabii canım.
Şimdi şöyle
He.
Ta Peygamber Efendimiz'den geliyor, doğru mu yani?
pehlivan beni bak hiç doğmadı, azarlamadı.
Tabii.
Çok çocuğumuz oldu. Dedi ki bunlar çıkınca ben gelirim dedi.
Ya, yani mutlu bir hayat oldu diyorsun.
Babama anama iyi bak dedi. Tabii tabii. Evet.
Yani burada da Tongalı İsmail amcayı yad etmiş olalım yani.
Şimdi
Tabii.
Değil mi?
tabii üç tane oğlum vardı, dört tane kızım var. Sözümüzden hiç çıkmazlardı. Yine de yerlerinde yolluyor.
Evet.
Allah
Hep bebekle hayırlı oldu diyorum, öyle mi yani?
vallahi öyle.
İyi o zaman oraya bir
Çok şükür.